Hepinize merhaba koysan yemek merhaba merhaba hocam, bugün hocam efendim oldu hocam.
Merhaba hocam. Hocam bir dakika. Ben soracağım. Hocam bugün nasılsınız hocam?
Hocam hocam ya duygulandırıyorsunuz beni hocam, siz hiç benim halimi hatırımı sormazdınız. Murat Hoca için aşağıda yorumlara küfürleriniz ve evet hocam <laughs> harikayım bugün. Gerçekten tüm enerjimi topladım hocam. Arkadaşlarımızla beraber bugün çok güzel coinlerimizi inceleyeceğiz ama geçmeden önce e, Sönmez kardeşim, e, kendisi bir selam yollamak istedim hocam. Önceden yollayacaktım biliyorsunuz.
Evet.
Son zamanlarda yoğunluk var. E, biraz iş...
Hocam çok yalancı bir insan bu arada.
Evet hocam.
Neyse devam edelim.
<laughs> Ya çok yavaş çok şey. <laughs> Tabii abartıyoruz böyle. E, Sönmez çok iyi bir kardeşimizdir. Telegram kanalımızda e, bizi sever sayar. Telegram'daki herkese buradan selamlar olsun. E, özellikle de Sönmez kardeşimize selamlar olsun.
Parlamentimize de hocam, parlament arkadaşımıza da selam olsun.
Evet.
İyice biraz futbola döndük, devam edelim hocam. Bence bundan çok çıkamayacağız.
<laughs> E- Evet hocam. Şimdi bu, bugün hocam, evet Dexter hocam bayağı yani grubumuzun artık adam gibi adamları.
Dexter da var.
Emel Hanım var mesela. O da son zamanlarda pek fazla uğramıyor.
Evet hocam.
Onlar herkese çok teşekkür ediyoruz. Hocam şimdi Chiliz deyince herkes Telegram'daki herkesin aklına benim Toros'un yarısı geliyor hocam.
Evet.
Toros'un yarısını zamanında Chiliz'e bastık hocam.
Evet hocam.
Ee, şu anda hani artık arabanın arkasını sökmüştüm en son.
Evet.
Yarısının arkası. Üstünü de söktüm hocam. Yani e, batmaya doğru gidiyoruz. Keşke satıp Beşiktaş'a M S bir bassaydım, handikap bir bassaydım diyorum hocam. <laughs> Yani ne olacak hocam bu Chiliz size söyleyin.
Evet hocam. Şimdi Chiliz ne olacak hocam? Çok doğru söylüyorsunuz. Hocam, e, şimdi Chiliz'de ne olacak? Bir bakalım isterseniz direnç ve destek bölgelerimize.
Bakalım hocam.
E, Çil-, Chiliz'e daha önce değindik hocam. Ç-, e, ve Chiliz'den beklentimiz olduğunu söyledik ve altcoin sepetimizde bile yer verdik. Yani bu seviyeler değerlendirilebilecek seviyeler demiştik Chiliz'de. Ve, e, Chiliz'de dediğimiz gibi bu yatay serinin ardından ben yukarı doğru patlama bekliyordum hocam açıkçası. Ve bu altcoin boğasının yavaş yavaş gelmesiyle beraber Chiliz'de bir kere daha bir yukarı hücum edecekmiş gibi geldi bana. Fakat, e, bacak omuzu formasyonumuz hala devam ediyor Chiliz'de. Yani aşağı doğru burada biraz, biraz daha gezdirme var buralarda hocam. Ama Chiliz, e, şu an sıfır virgül otuz sekiz bölgesinden desteğimizi alıyoruz arkadaşlar. Ve de, direncimiz de sıfır virgül kırk iki bölgesi. E, ve bu kırk iki bölgesi sağlam bir direnç. Hocam bunu bahsedelim ilk önce.
Tabii tabii.
Fakat bu direnci kırarsak sıfır virgül kırk altıya kadar, e, bu kırk altı da biraz sağlam. Ya biraz şu gezinti olabilir Chiliz'de. Ama ben uzun vadede tabii ki de Chiliz'in tekrardan bir sıfır elli dört, e, direncin denemesini bekliyorum. Ve Chiliz'de de hocam anlaşmalar durmuyor yani. Bu adamlar sürekli çalışıyor. Diyoruz hocam çalıyor ama çalışıyor, işte bu Chiliz. Yani adamlar çalıyor ama çalışıyor. Ve şu an yaptıkları yeni anlaşmalarla beraber yapacakları diyelim daha doğrusu. E, Chiliz'de ben hala bir yukarı doğru bir yükselti, yükselme bekliyorum hocam.
Hocam ben de bir şey söylemek istiyorum. Az önce Market Ko- e, Coin Market Code'dan baktınız gözükmedi. Arkadaşlar eminim merak ediyordur Eyüpspor anlaşması ne oldu diye. Hocam şimdi biliyorsunuz bu Covid'lerin artması vesaire oyuncular hocam stada yakın evlerde kalmak istiyormuş Eyüpspor.
Evet.
E şimdi hani e, Chiliz'le anlaşma yapmaları için belli bir aslında bir ödeme de yapmaları gerekiyor hocam. E, bu işte ev konularından dolayı şu anda Eyüpspor'un Chiliz'le fan token'ı hocam bir erteleme aldı. Ben zaten biliyorsunuz Eyüpspor'la aram bayağı iyidir hocam. Başkanı da tanırım yani. Buradan selamlar olsun Mustafa Bey'e.
Evet hocam.
Ee, yani Eyüpspor haberini inşallah yakın zamanda tekrardan canlandıracağız hocam.
Evet.
Bunu da söylemek istedim.
O bir, o bir pump yaptırabilir Chiliz hocam.
Evet, doğru hocam.
İsterseniz bir sonraki coin'imize geçelim hocam.
Geçelim hocam ya.
Hocam R E E F coin. Hocam R E F coin. Şimdi, e, ilk önce direnç desteği açalım. Ben size buraları anlatacağım arkadaşlar. İlk önce destek bölgemiz sıfır virgül otuz dört ve şu an tam üzerindeyiz. E, üç kez tepkimizi almışız buradan gördüğünüz üzere. Ve sıfır virgül otuz dördün üzerinde kalmaya çalışıyoruz. Ve, e, sıfır virgül kırk bölgemizde sağlam bir direnç. Yani kıramıyoruz hocam. Şu tarih ne zamandan beri bu? E, otuz bir Mart'tan beri kıramadığımız bir direncimiz var. sıfır virgül kırk direnci. Fakat bu direnç kırılırsa ne olur? E, Ref'te yukarı doğru patlama gelebilir. kırk üç direncini kırarsak ve otuz dört direncinin altına düşmüyoruz. Eğer altına düşersek de otuz iki bölgesinde bir desteğimiz var. Ve, e, şöyle bakarsak hocam net bir, e, omuz, baş, kaş, sağ omuz, halay formasyonu var.
Hocam ortadaki Batman değil mi ya?
Yani
Evet hocam, bakın kulak, kulak o şeyleri, omuzları böyle yukarıya doğru.
buradaki mi hocam? Evet.
Tam bir Batman hocam.
Hmm, evet hocam. Evet hocam, gizli bir Batman hayranlığı var sizde galiba.
Hocam ya.
Ama bu, bu konformasyonun hedefi nedir diye sorarsanız hocam şu olabilir. Ee, kötü ihtimalden bahsedeyim ilk önce. Omuz, baş, omuz tamamladıktan sonra sert bir kırılım olup aşağı doğru bir düşüş olabilir. Ve bu düşüşte bu başımızın büyüklüğü kadar, baş ne kadar büyükse düşüş de o kadar oraya kadar olabilir. Fakat şu ihtimal de var. Ee, bu konformasyonla oluşabilecek sonuçlar. Burada da bir kırılım olur. Buradan bir destek alır. Ee, şu bölgemiz destek bölgemiz. Mesela ne diyelim hocam? sıfır virgül yirmi dört bölgesinden bir destek alır. Diye tekrar bir dirence çıkıp şunu yapabilir. Ya bu da bir ihtimal. Bu ikisinden biri gerçekleşecekmiş gibi duruyor hocam refte. Yani bu iki, bu konformasyon bu ikisinden birine çıkıyor. Yani hangisi olacak? Ben de çok merak ediyorum. Fakat, e, benim için şu anda, e, olacak şey olumlu yöndeymiş gibi geliyor. Çünkü, e, bakarsak buradaki bir yükseliş trendimiz var hocam. Ta bir Şubat'tan beri gelen. Ve bu yükseliş trendi bir kez, birçok kez onay almış bir yükseliş trendimiz. Ve bu trendin üstü, üstünde kalmaya devam ediyoruz. Bakın resmen trendten tepki alıyoruz üstte. Ve, e, bu trendin üstünde kala kala şunu da yapabilir. E, trendin üstünden tepkisini alır. Bu şekilde dağlarını yapa yapa gidebilir, e, ref. Bu da bir ihtimaller arasında. Ama dediğim gibi hocam bu konformasyon şu anda bir ufak bir tehlike barındırıyor. Aşağı doğru küçük bir salınım olabilir refte. Yatırım tavsiyesi olmakla beraber. Ama ben bence şahsen, e, bu görünüm bana bir tık daha, e, bu, bu, bu olacakmış gibi geliyor hocam. Şu yukarı doğru kırılım olacakmış gibi geliyor refte.
Hafif aşağı doğru olur, sonra yukarı doğru tekrar gider diyorsunuz.
Evet. Evet, böyle bir şey görebiliriz ve R S I'de en dipte olduğumuzu görüyoruz refte hocam.
Hocam şimdi Ref'te önceden de zaten bir incelemiştik. Şu anda yani Ref'in düşüşüne bakarsak aslında genel piyasadaki bu sert düşüşlere rağmen yine biraz tutunabilmiş gibi duruyor hocam. Bu yükseliş trendini hala aşağıya doğru bir mum kapatmamış. Orası bizim için gerçekten önemli. Umarım yani ben biraz daha iyimser olayım. Umarım hiç aşağıya sarkmaz. Bu kanala vura vura dağlarını yapa yapa hocam. Halay çeke çeke devam eder hocam.
Evet hocam, yani kanalımızda zaten kanal değil, e, Yükseliş trenimizde tepkimizi alıyoruz birçok kez. Umarız böyle devam eder hocam. İsterseniz bir sonraki bugünün şu anın yıldızlarından biri Enjin Coin'e geçelim.
Hocam Enjin ne diyorsun sen hocam ya?
Hocam bu nasıl mum?
Hocam.
Utanmasa gel bizim monitörden çık hocam. Buradan çıkacak yukarı doğru ya. Yani böyle güzel mum olabilir mi? Yani bu kadar kötü bir zamanda şu anda Enjin'in yaktığı mum yüzde kaçlık? Ben size söyleyeyim hocam. Yüzde otuz,
otuz bir hocam, otuz bir.
otuz bir, yüzde otuz birlik bir mum yakmış hocam.
<laughs>
Ee, ve S J S J konformasyonu var. Ve ekstradan gördüğüm net bir konformasyon. Yükselen kartal.
Oo hocam.
Yükselen kartal bugün yükseliyor hocam gerçekten de. Ve bu yükselen kartal konformasyon da yükselişlere işaret eden bir konformasyondur. Bakın tamamen kanadını tamamlamış ve yukarı doğru patlama yapmış, görüyor musunuz?
Hocam harika.
Yani inanılmaz hocam.
Gerçekten Beşiktaş gibi.
Yani gerçekten Beşiktaş gibi. Gerçekten de evet. Bir sonraki direncimiz iki doksan bölgesi arkadaşlar. Eğer iki doksanı kırarsak Enjin'de bir sonraki A T H'ımız üç virgül on bölgemiz bizim direncimiz olacak. Fakat e, Enjin şu anda bu mumu umarız devam ettirir. Çünkü bu mum bir boğa mumudur hocam. Yani net bir yukarı doğru yeşil var. Yani şu olsaydı, şöyle bir mum olsa, bakın şu kılıç, hatta şurada şöyle mum olsa bu boğa mumu olmaz. Ama bu mumu burada kapatırsa bu bir boğa mumudur. Yani bu mumu nerede kapatacağını ben çok merak ediyorum Enjin'in. Eğer yukarıda kapatırsa Enjin'de biraz daha yükselmeden bahsedebiliriz. Eğer olur da düşerse destek bölgelerimiz iki altmış üç ve iki kırk hocam. Yani bu iki desteğimiz de bayağı sağlam ve zaten fark ederseniz bu kanalda bayağı gezinmişiz. Ama Enjin şu anda yola devam edecekmiş gibi duruyor hocam. Hocam.
Ozan şimdi gerçekten haklısınız. Yani Enjin'de durumlar gayet güzel gözüküyor ve hocam piyasa yerle bir oldu. yüzde otuz yani şu anda Enjin gerçekten aşırı farkını koymuş durumda. Sağlam projelerden bir tanesi. Ee, umarım bu coin'den de sağlam kazanç yapan arkadaşlar olmuşlardır hocam.
Evet. Evet hocam.
Hocam şimdi
Tam bir Samsung'la anlaşması olan bir coin. Ne bekliyoruz zaten?
ne bekliyorsun yani?
Yani aynen öyle.
Pardon hocam.
Hocam isterseniz
Pardon hocam, iyi, iyi anlamda demişsiniz. Ben sinirlenmiştim biraz. Evet hocam, ben geçeceğim hocam bu coin'e.
ha.
Çünkü S V R V bizim altcoin sepetimize verdiğimiz ve aslında yükselişte yapıp, e, daha dün de galiba hocam. Dün ya da ondan önceki gündü. Sert yükselişlerini yaptı ve piyasaya beraber bir düşüşe geçti hocam. Yani bir inceleyelim hocam ve orada biz yine, e, reisi gördük galiba.
Evet. Hocam kim bu? Sen söyle hocam, sen seversin.
Hocam <laughs> itiraz eden Sergen Yalçın konformasyonu hocam.
Evet hocam birçok kez dedik. Bu Sergen Yalçın itiraz ediyorsa bu kollar yukarı kalkacak. Bakın kollar yukarı kalkıyor hocam S V R V'de bakarsak ve kolun çok net bir yukarı kaldırma yaşamış ve iki kırk altı bölgesine iğnesini atıp burada alan arkadaşları çok güzel başımıza çekmiş.
<laughs>
Yani, yani beni bizim takipçimiz burada almamıştır hocam. Gene ben diyorum hiçbir zaman inanmam. Yani bana dese ki hocam ben buradan aldım yardım et diyeceğim, yalan söylüyorsun. Ya öyle bir takipçilerimiz var bizim. Bizi çok iyi dinlerler. Ve e, dediğim gibi destek ve dirençlere bakarsak hocam bir yetmiş beş bölgesinde bir e, desteğimiz var. bir doksan bölgesinde bir desteğimiz var. Ve bir altmış üçte pardon bir doksan her, her şey destek oldu hocam. bir doksan bölgesinde direnç, Şu anda bir yetmişin üstünde kapanmaya çalışıyoruz ama aşağısında sarkmışız gibi gözüküyor. bir altmış üçte bir desteğimiz var. Bu bölge bol destekli bir bölge ve S V R V buralarda biraz gezinti yaşadığı için gezinti e, hocam ve bu gezintiden dolayı buralarda bol bol destek noktamız var. Fakat bir altmış üç desteğimiz önemli. Buraya ne zaman iğne atsak hocam aldığımız tepkileri görüyorsunuz. Yani iğne atmışız, çıkmışız, iğne atmışız, çıkmışız.
Harika hocam ya.
bir altmış üçe ben bir kere daha şu iniş olabilir S V R V'de hocam. Yani bu biraz daha inebilir. bir altmış üç desteğimizden tepkisini alıp bir daha bir doksan denemeye gidebilir. Ve S V R V'de altcoin sepetimizi de boşuna vermedik. Ee, ben uzun vadede güzel şeyler bekliyorum. Ve e, büyük fotoğrafta bakarsak zaten hocam S V R V'nin e, bahsetmiştik daha önce projesinden, ona bahsetmeyeceğim. Yani cidden hak ettiği seviyeler bu seviyeler. Yani altı seksen seviyeleri, ne bileyim hocam en kötü beş dolar dört dolar seviyeleri. Yani çünkü S V R V'nin,
Hocam aşırı ucuz yani bu fiyat. Ben hala e, şaşırıyorum, şok oluyorum.
evet ben de anlam veremiyorum. Evet yani S V R V yavaş yavaş o atılım yapmaya çalışıyor zaten. Ve ben yakın zamanda demeyeyim ama S V R V'nin kazandıracağını düşünüyorum hocam, yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Ve dediğimiz gibi Sergen Yalçın da bize gülümsüyor. Bugün mutlu hocam.
Evet hocam. <laughs> Evet hocam. Bugün de hocam yine unuttuk. Kaç tane coin incelemiştik? dört mü incelemiştik hocam?
dört hocam, dört.
dört. <laughs> Kimse de uyarmıyor hocam. altı tane diyoruz, beş incelemişiz vesaire. Evet hocam, bugün dört tane coin'i inceledik. Hocam var mı ekleyeceğiniz?
Evet hocam.
Ha, hocam bir saniye, hemen hemen araya giriyorum hocam. Tabii ki bu sert düşüşle ilgili biz aslında e, iki gün önceki videomuzda ilk defa Bitcoin dominans düşüşü ve hani Bitcoin'in de durumunu bir ele almıştık. Burada belli bir destek dirençlerden bahsetmiştik. Yani boğa öncesi son bir silkelenme hocam e, gayet yapabilir gibi gözüküyordu ki bu hafif bir düşüş de yapmıştı bugün, piyasayı da etkiledi. E, yani ben hala beklentilerimiz devam ediyor hocam. Eminim sizin de öyledir. Dominans düşmeye devam ediyor.
Evet hocam.
Daha da düştükçe e, yani belli bir seviyede hocam ezilmeler olacaktır. Zaten hani dominansın düşmesiyle direkt olarak bir boğa gelmez. İlk önce para çıkar, akmaya başlar altcoin'lere.
Evet hocam.
Böyle gelir yani e, sabırlıyız, zararına satış yapmıyoruz hocam. Bu şekilde bekliyoruz.
Evet hocam ve şunu diyeceğim. Bizim bir videomuz var. dört yüz izlendi. Kanalın belki de en az izlenen videosudur.
<laughs>
Ve o videoda altın tüyolar demiştik. Ve bu tüyolar hocam, e, bu videoda isterseniz kart olarak ekleyin ve bir o videoya gitsin arkadaşlarımız. Bir neler yapmamız gerekiyor, ne, nasıl davranmamız gerekiyor, bunları öğrensin yeni bu işlere gelen arkadaşlar hocam.
Doğru hocam.
Ve son bir sözüm daha var.
Nedir hocam?
Çok kendinize mutlu bakın arkadaşlar. Cici bakın.
Mutlu ve cici hocam. Ben de evet ben de gideyim hocam.
Her şeyden önemli. Mutlu olmaya çalışın.
Bir kendime cici bebe yapayım. Ondan sonra da bayılayım hocam. Doğru mudur?
Tamamdır, doğrudur hocam.
Evet hocam, o zaman ekleyeceğimiz bir şey yoksa harika bir günden sonra sizinle hoşça kal demek istiyorum hocam.
En
Verin bir sükürt.
Hoşça kalın. üç, iki, bir.